Hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeninizi de bekliyorum. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Bugün sizlere çok güzel şöyle devamını sizinle bitirmek istiyorum. Sabır isteyen bir tığ oya modeli. Çok güzel bir model. Tığ battısını iki zincir yaparaktan hazırladım hanımlar. İpimi sabitliyorum tığ battısına. Yazmada olan renkleri kullandım hanımlar ve bir pipet kullanıyoruz. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir tığ battı boş bırakıyorum. İkinci tığ battının içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. Bir zincir çekiyorum. Pipetime sabitliyorum. Ve şu trabzanın arkasından ilmeğimi alıyorum, sabitliyorum. beş tane sık iğne dolduruyoruz trabzanın üstüne. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar aynı tığ battının içine sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir tığ battı boş bırakıyorum. İkinci tığ battının içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip pipetime sabitliyorum. Şu arada trabzan arkasından ipimi alıyorum, sabitliyorum. beş tane sık iğne dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemizi aynı tığ battının içine sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir tığ battı boş bırakıyorum. İkinci tığ battının içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. Bir zincir çekiyorum. Pipetimi geniş, ilmeğimi genişletip pipete sabitliyorum. Tekrar trabzan arkasından ipimi alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğne yapacağız hanımlar. iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemizi aynı tığ battının içine sabitliyorum. bir, iki, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir tığ battı boş bırakıyorum. İkinci tığ battının içine sabitliyorum. bir çıkardım. iki, iki. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip pipete sabitliyorum. İlk sıramız böyle devam edecek hanımlar. beş tane sık iğne dolduruyoruz trabzanımızın üstünde. üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemizi aynı tığ battının içine sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir tığ battı boş bırakıyorum. İkinci tığ battının içine sabitledim. Bir çıkardım. iki, iki. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip pipete sabitliyorum. Şu aradan tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Bir sık iğne yaptım. Trabzan üstüne beş tane sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemizi aynı tığ battı içine sabitliyoruz. İlk sıramız böyle devam edecek hanımlar. Üç zincir çekiyoruz. Bir tığ battı boş bırakıyoruz. İkinci tığ battının içine sabitledim. Bir çıkardım. iki, iki. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Pipette sabitliyorum. Trabzanımızın arkasından ipimi sabitledim. Bir sık iğne yaptım. iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemi aynı tığ battının içine sabitliyorum. Evet hanımlar, ilk sıramızı böyle devam ettireceğiz. Evet hanımlar, ilk sıramızı bitirdik. Kamera arkasında pipetimizi çıkarıyoruz hanımlar. Şöyle size göstereyim. Ve şimdi üstündeki şu motiflerimizi yapacağız hanımlar. Sarı ipimi alayım. Sarı ipimi sabitledim. Şurada oluşan ilmeklerden şöyle düzeltelim ilmeklerimizi. Bir ilmeğimizi aldık. İkinci ilmeğimizi de aldık. Ve ipimi, renkli ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Tekrar aynı ilmeklerin içine sabitliyorum. bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört. Şu zincirle trabzan arasına sabitliyorum. dört zincirimi. Ve trabzan üstüne dört tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört.
dört. Tekrar aynı ilmeğin içine sabitledim. Fazla ipimizi yakalım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Çeviriyoruz şu yaptığımız sık iğnemizi. Şu ilk sık iğnesine değil de ikinci sık iğnenin içine dört zincirimizi sabitliyorum. Şöyle şu dalın sırtında bir yuva oluşuyor hanımlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Motifimi. Tığa bir doluyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar pıtırcığımızı hazırlıyoruz. Şöyle zincirle trabzan arasına sabitliyorum. Trabzanımızın üstüne dört tane sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Motifimi çeviriyorum. Şurada dört sık iğne doldurduğumuzun ilk sık iğnesi değil de ikinci sık iğnenin içine sabitliyorum. Her dalın sırtında bir yuva oluşturuyoruz. üç zincir çekiyorum. Daha bir doluyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar trabzan arasına sabitliyorum. dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. beşinci sık iğnemizi tekrar aynı yuvanın içine sabitledim. Evet. Burada üç tane pıtırcığımız oldu. Şimdi hanımlar bir zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. İlk yaptığımız yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört. Tekrar trabzanımızın arasına sabitliyorum. Ve dört tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinci sık iğnemizi tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. İlmeklerin içine sabitliyorum. Bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum.
dört tane sık iğne ile devam edeceğiz aşağıya doğru. iki, üç, dört ve tekrar aynı ilmekten içine sabitledim. Evet, motifim hazır hanımlar. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, motiflerimizin yapım aşaması da böyle. Bir motif daha göstereyim hanımlar. Genelde yazmada olan renkleri kullandım. Şimdi mavi ipimi aldım, saksı mavisi. Tığıma sabitliyorum. Şurada iki ilmeğimi alıyorum tığıma ve renkli ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Aynı ilmeğin içine sabitliyorum. bir çıkardım. iki, iki. Evet hanımlar. Şimdi üç zincir çekiyoruz. dört zincir pardon. Trabzan arasına sabitliyorum. Trabzanımızın üstüne dört tane sık iğne dolduruyoruz. iki, üç, dört. Aynı ilmeklerin içine sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Pıtırcığımızın sırtını çeviriyoruz. İlk sık iğnenin içine bir ilk sık iğnenin içine değil de ikinci sık iğnenin içine sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar dönüyoruz. Şurada sırtında bir yuva oluştu. Yuvanın içine sabitliyorum. bir çıkardım. iki, iki, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çek, sık iğne doldurduk ve aynı yuvanın içine sabitledik. bir, iki, üç, dört. Pıtırcığımızı çevirdik. Sırtındaki sık iğnenin içine sabitledik. İlk sık iğnenin içine değil de ikinci sık iğnenin içine sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. İpe bir doladım. Yuvanın içine sabitledim. bir çıkardım. iki, iki, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum. Ve trabzanın üstüne dört tane sık iğne ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Beşinci sık iğnemizi yuvanın içine sabitledik. Ve bir zincir çekiyoruz, daha bir doluyoruz. İlk yuva yaptığımız yuvanın içine sabitledim. Bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan arasına sabitledim. bir, bir, iki, üç, dört. Beşinci sık iğnemizi yuvanın içine sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığa bir doluyoruz. İlmeklerimizin içine sabitledim. Bir çıkardım. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Trabzanın arasına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı ilmeğin içine beşinci sık iğnemizi sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestik. Fazla iplerimizi yakalım. İplerimizi de uzun kesmeyelim. Yaktığımız zaman kararmasın hanımlar. Evet hanımlar, yaptığım modelimizin yapım aşaması böyle. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.